Alev fışkırıyor.
Arabanın içi yanıyor. Bayılacağım.
Arabaya girmiş olabilirler mi?
Pikachu, Pikachu.
Arkadaşlar. Burada kimse yok. Lan.
Anam ses geliyor. Geç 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 koş. Evet çocuklar, bugün ne çekiyoruz? Ödüllü. Ödül koyuyorum buna.
Ödül mü?
Vielat veya korku evine. İkisinden birini seçecek.
Kazanan seçecek.
Kazanan seçecek.
Kazanan seçecek, orada video çekeceğiz.
Evet.
Tamam.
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 Oo, bakalım kim kazanacak ve hangisine gideceğiz.
Hadi bakalım.
Aynen, çok merak ettim.
Hadi o zaman koşun. Ya.
Taş, kağıt, makas.
İkimiz yapıyoruz şimdi.
Taş, kağıt, makas.
Heh, ben yumdum.
Hiranur.
Ha, Hiranur mu yumuyor? Al, GoPro'yu elinden al. <laughs> Bebeğim.
Ben
İlk olarak bebeğim yumuyor. Hadi bakalım.
Hadi gittim, nerede?
Hadi bakalım.
Nereye gidiyorsun? Buraya gel. Oraya yum. Hadi. Hayır Hiranur, nereye yumuyorsun? Şuraya. Geç şuraya. Her tarafı dolandı yemin ederim. Hadi siz kaçıyorsunuz ve her yere gidebilirsiniz. Serbest. Hadi gidin. 20. Koş.
1, 2, 3, 4, 16, 17, 18, 19, 20.
Huu.
Ben sobe.
Hiranur acaba nereye gittiler? Arkadan başla bence. Yürü. Koş koş koş. Hadi koşalım, biraz action olsun ya. Neredeler acaba? Burada yoklar.
Ne? Ha oğlum bak, bir şey olmaz, anlamaz lan. Ben arabaya gidiyorum. Sen nereye gidiyorsun?
Abi sussana, duyacak şimdi.
Ne?
Duyacak şimdi, sus.
Ha oğlum bak, bir şey olmaz, anlamaz lan.
Anlar o.
He?
Zeki kız. Ben de arabaya gidiyorum.
Alev fışkırıyor. Arabadan. Ay, çok sıcak.
Hiranur. Buralara girmiş olabilirler mi? Ay ne var? Ben de bir şey var sandım ya. Burada da yoklar. Yürü. Koş koş koş. <laughs> Acaba neredeler? Hiranur. Aşağıya bakalım bence de.
Geldim. Arabaya giriş yapıyorum. Lan arabanın içi yanıyor. Aa, sıcaktan bayılacağım. Ama Hiranur buraya kadar gelmez bence, yolun dışına çıktım. Hatta binadan çıktım, apartmandan çıktım.
Aa, araba.
Arabaya girmiş olabilirler mi? Hemen ilk şuradan arabaya girerlerse ebelenirler ha. Bir bakalım.
Detaylı bakacağız ama.
Hiranur. Arabada bir olabilir.
Kim var?
Birisi yok gibi gözüküyor.
Emin misin? Baksana arabaya iyicene bakmadın ki. <laughs> Zeynep! <laughs> Dikkatli git Hiranur. Dikkatli git. Geliyor, koşuyor. Yavaş tamam, dikkatli git, sen öndesin zaten. <laughs> Zeynep. İlk turdan Zeynep. Kaybettin.
Bir şey yok, bir şey yok.
Ya ama
Ama çok yani bilindik.
arabanın ışıkları yanıyordu değil mi? Onu mu gördünüz?
Hayır, acaba nereye gittiler dedim. Hiranur arabaya gitmiş olabilirler dedi.
Ay iyi ki hemen geldiniz, bu sıcaktan ölecek ya.
<laughs> Hiranur. Şimdi abini bulacağız. Acaba o nereye gitti?
Korkuyorum, abim bir de çok hızlı koşuyor.
Ben de hızlı koşuyorum.
Tabii efendim.
Anne.
Hiranur.
Arabaları.
Abin acaba nerede olabilir sence? Nerede biliyorsun? Biliyorsan söylemeyeceksin.
Söylemeyeceğim tabii canım, hadi.
Bakalım bekleyelim gelecek mi?
Şimdi bak bakayım, hadi araştır.
Ya abimden yakalanırsa ne olacak?
Ha? Ne olacak ki abini yakalayacaksın yani. Acaba nerede? Burada da yok Hiranur.
Ya nereye gitti?
Hiranur bence dışarıdaki arabalara bakabilirsin. <laughs> Duydun mu?
Ne?
Dışarıya bakabilirsin. Bir tahminim var öyle.
Aa.
Diğer arabaya da bakalım.
Aa, diğer arabaya da bak.
Ben de geleyim bari.
Sen de gel bari. Dırın, dırın, dırın. Koş, koş, koş. <laughs> Cam açık. <laughs> Yakalandın. Hiranur. <laughs> Hiranur yavaş git, zaten gelemiyor. Daha arabadan çıkamadı bile. <laughs> Gitti sen ebele gene hadi.
Geliyorum, yakalayacağım.
Hiranur. Hiranur çıkıyor. Enes koşuyor. <laughs> Hiranur. Aferin Hiranur'a. <laughs> Hiranur ikinizi de ebeledi.
Bence abi yine taş kağıt makas yapalım.
Bence de.
Kazanan şey yapsın.
Hadi bakalım.
Kağıt makas.
<laughs> Yendim.
Zeynep.
Bu ne ya? Bu el kazandım. Bunda eğlendim.
Ya şanssızlık senden yana. Hayaller kuruyordun ne seçsem diye. Vielant mı, korku evi mi derken. Zeynep ne oluyor? Kazanman lazım.
Kaça kadar sayıyorum?
20.
Tamam. 1,
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Herkes bir yerlere.
Açık zaten.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
Yanur hadi ben gidiyorum ben.
Arkadaşlar. Asansöre bineceğim, eve çıkacağım. O da uyumusun orada.
Kaçıyorum şu anda. Gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum. Şu an aşağı indim. Ve tabii ki de arabaya gidiyoruz.
18, 19, 20.
20. Huu, Zeynep, herkes gitti.
Ha, gittiler.
Şimdi bunları bulman gerekiyor cicim.
Buralarda yoklar değil mi?
Bilmem.
Nasıl bilmem.
Ben söyleyemem.
Aa.
Aa, yürü bakalım neredeler acaba? Şu yukarıya çıkmış olabilirler mi ki?
Aşağı gidelim. Köpek möpek gelir diye bunlar korkup çıkamaz oraya, gel.
Doğru diyorsun.
Açalım. Şimdi öne bineceğim. Araba yanıyor. Oh my god. Oh my god. Yanıyor lan araba. Kapıyı kapat. Kapat, kapat. Yok. Eğileceğim. Eğilerek durayım ben.
Arkadaşlar eve girdim. Kapıyı da kilitledim. Umarım Zeynep'in yedek anahtarı yok. Yedek anahtarı varsa sıkıntı olabilir.
O zaman biraz hızlı gider misin? Koş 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 koş. Action action action. <laughs> Acaba kim nereye gitti? Belki siyah arabadalardır birisi. Olabilir mi?
Ya açıkçası onu seçeceklerini çok sanmıyorum.
Az önce yakalandılar diyorsun. <laughs> Yakalandın.
Evet. Yani ben de kalandım burada ama.
Kim nerede? Sen de burada yakalandın. Ama arabanın lambaları kapalı.
Kapalı mı?
Ay lamba diyorum. Şş, neydi kız lamba?
Cam aynen.
Aynaları açık olsa aynalar açık olur.
Pikachu, Pikachu.
Ne oldu? <laughs> İçeriye girip kendini mi kilitlemiş, gözükmüyor da. <laughs> Hiranur, Zeynep koşuyor. Hiranur, ablandan akıllısın. <laughs> Çatlamışsın ama içeride. <laughs>
Ben zaten gidemem ki.
Gidemez misin? Kız anahtarı ver, kapıyı kilitleseydin. <laughs> Ama siz de böyle hep arabaya saklanıyorsunuz, hemen bulunuyorsunuz. Farklı yerlere saklanın. Bak gitti bile.
Terasa geldim ama bakalım ne yapacak. Umarım beni bulmaz. Gerçi buradan da bulabilir.
Evet Hiranurcuğum, bilindik yere saklanırsan böyle olur.
Hepimiz birer kere yakalandık. Aa, abimi unuttum.
Sıra abinde. Acaba nereye gitti Zeynep?
Bu sefer arabaya gireceğini düşünmüyorum.
Arabaya gitmez.
Aşağıda da görmedim.
Aşağıda da yoktu.
O zaman şu bir arkaya
Arkaya bak, bir bak bence de bir bak. Değil mi Hiranur? Yürü bakalım. Yorulduk, koşamıyoruz ama koş koş koş, böyle mıy mıy bulamayız. Hadi yürüyün bakalım neredeler? Neredeler nedir ya? Sanki kaç kişi var. <laughs> Yok.
Burada yok.
Hiranur gel.
Nereye gitti bu?
Ne bileyim, eve mi çıktı yoksa?
Eve çıkmış olabilir. Eve çıkalım.
Aa, eve mi gideceğiz?
Ay yavaş Hiranur. <laughs> Düşecektin az daha.
Bakalım Zeynep ne zaman gelecek? Ben terasta keyfimi çıkarıyorum.
Yürüyün bakayım Hiranur.
Hadi gel.
Tıtım, tıtım.
Tamam.
Merak ediyorum acaba yukarıda. Ay. Hasan şey dörtte asansör.
Evet.
Yukarıda mı yoksa?
Ben diyorum bak yukarı başka bir yere gitmiş olamaz.
Ya da o bir an aşağıdaysa?
Aşağıda olabilir mi?
Korkarım orada.
Kocaman çocuk oradan mı korkacak Zeynep?
Evet. Bana ne?
<laughs> Ben eve gidiyorum diyorsun.
Böcek alır. Evet.
Aç bakayım hadi. Yürüyün. Gidiyoruz.
Evet. Hadi gidelim.
Evde nereye saklanmış olabilir?
Bilmiyorum.
Tıtım, tıtım. <laughs> Evin içinde Enes'i arayacağız şimdi. O daha zor olacak.
Evet.
Hiranur, arabada yanmışsın. Evet. <laughs> Hadi bakalım ne oldu?
Anne, terlikleri burada.
Çok zeki. <laughs>
Bence de.
Aç da gir Zeynep. Acaba evin içinde nerede?
Arkadaşlar. Lan kapıdan içeri giriyor. Benim kaçmam lazım. Benim kaçmam lazım.
Hemen yakalayacağız Enes'i. <laughs> Açtık gir Hiranur. Girin.
İçeriden bir serinlik yani.
Ya vallahi iyi oldu. Kızlar bence terasta olabilir serin serin.
Bence de çünkü buralarda yok.
Hadi terasa koş. Kızlar orada mı? Ne oldu?
Buldum. Anne geliyor, koş.
Geliyor, koş koş koş. Yakalandın Enes.
Ben ebeleyeceğim. Kaçırdım. Asansörü kaçırdım. Bak bir de komşu. Mecbur merdivenden ineceğiz. Çabuk çabuk çabuk.
Bastım Hiranur.
Evet kız.
Aha.
Aa, gördüm, camından gördüm, oradaydı.
Merdivenlerden hepsi geçebilirse.
Geçemez. O kadar hızlı inemez.
Bilemiyorum Zeynep. Hadi bakalım. Kim kazanacak?
Ben? Hayır, sen dur, ben yakalıyorum şu an.
Geldik, aç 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 aç. Yürü yürü Zeynep yürü. Kız koş. Koş koş, bir şey yapmaz sana kedi. Gel. Zeynep sobeledi. Enes.
Yine yakalayamadım ya.
<laughs> Yakalayamadın maalesef. Zeynep sobeledi. Hadi taş kağıt makas. <laughs>
<laughs> Yendi beni ya.
Abim yemiyor.
Bir Enes zaten sen yumamışsın.
Zaten sadece ben.
Hadi canım.
Hadi yum.
Bir de sen yum bakalım.
Ha.
Ne oluyor? Bir bir gidiyoruz ya. Ha?
Hadi.
Hadi.
Hadi yum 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 yum.
1, 2, 3,
Hadi kızlar saklanın, koş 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 koş.
12, 13,
Koş koş koş. Hiranur nereye gireceksin? Aşağıya mı? Hadi yürü bakalım. Burada bizi bulamayabilir. Ha? Ay şuranın anahtarını getirseydik keşke. Değil mi?
8, 9,
Maşallah burada da bizden açar şey var. Bunlar kiminse yığmışlar buraya.
Yani şu benim, o hariç, o hariç hepsi başkaları.
Bisiklet senin. Yani bunlar burada kötü olur. Buraya niye bırakmış almamışlarsa, değil mi?
Arkadaşlar şimdi yumdum. Şimdi tüm arabalara saklandılar. Herkes arabalara saklandı. Aşağıda bir yere gideceklerini sanıyorum ama kimse arkaya saklanmadı. Şu ana kadar kimse arkaya saklanmadı. Bakıyorum gidiyorum. Hatta size göstereyim. Bakıyorum. Burada kimse yok gibi. Ama her an bir şeyler olabilir, bilmiyorum. Lan gel. Solda da kimse yok. Lan. Lan gel lan. Ya Zeynep.
Söyledim.
Ben bunu saymıyorum bu arada.
Ne alaka ya?
Saymıyorum.
Ne alaka be?
Saymıyorum, ben kazandım. Ebe.
Mızıkçı.
Ebe demedim bu arada.
Dedim sobe dedim.
Hayır ebe.
Sobe dedim. Ya yalancı, kamera kayıtları var bana ne?
Ebe.
Pislik içinde kalıyor.
Hem de daha yeni yani.
Neyse bekleyelim burada biraz, tamam mı? Acaba ilk önce bizim bulacak, Zeynep'in bulacak.
Ben de ablam olacak.
Bekleyelim, kapı sesini duyunca bir yerlere girmemiz gerekecek.
Zeynep.
Heh.
Başka nereye gidebiliriz?
Ya abi sen de bana sorup durma.
En arkaya gittin mi?
Hayo.
En arkada biri var mı acaba?
Bilmem.
Gel bahçenin en arkasına bak. Sen buradan çıktın. Sen direkt buradan çıktın. Şimdi de şu en arkaya bakalım. Burada tam saklamalık yer burada. Şuna bak.
Çok karanlık. Ay ne yapıyorsun?
Oğlum burada biri yoktur ya.
Gidek gidek.
Gel Zeynep. Ben burayı hiç sevmedim. Şimdi birden arkamızdan fırlarsa <laughs> kötü kötü şeyler olabilir.
<laughs>
Gel Bodrum'a gidelim Zeynep.
Altına kaç. Bodrum'a mı?
Evet. Bunlar kesin oraya saklanacak.
Aa,
Başka nereye, başka gidecek yerleri kalmadı zaten.
değil mi?
Sadece Bodrum kalmadı. Bence eve de çıkmazlar yani bu saatten sonra. Hadi gel gidelim.
Olabilir. Hadi yürü.
Hadi gel gidelim.
Uzaklara gidelim arabamı.
Hiranur herhalde ablanı yakalamış. Oraya girme, örümcek ağası vardır. <laughs> Bekleyeceğiz burada, şöyle gideriz. Herhalde ablanı yakalamış, şurada duralım. Ablanın sesi geliyordu çünkü. Girme, çok girme ya. Çok örümcek ağları var. Bekle orada, tamam ya. <laughs> Bekleyelim biraz daha.
Işık yanıyor. Zeynep sessiz ol. Sessiz sessiz. Şşt. Merhaba. Biz geliyoruz.
Ses geliyor. İçeri girdi. Hiranur bana dön bana. Kapıyı açtılar. Geliyor mu?
Acaba bizi bulabilir mi?
Biz kazandık.
Kimse gelmedi, geç.
Biz kazandık ama.
Yürü bakayım, yürü. Sessiz ol, yavaştan gidip bakalım, tamam mı? Biz de geliyorlar sandık, saklandık, başkası demek ki. Anam ses geliyor. Geç geç geç, koş. Koş koş koş. Saklan. Ha, geliyor. Ses geliyor. Hiranur. Ha, buraya geliyorlar.
Aha. Orada bir kamera ışığı görüyorum sanki Hiranur. Aha. Orada bir kamera ışığı görüyorum sanki Hiranur.
Yakalandık. Koş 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 Hiranur, koş. Koş koş koş.
Hiranur yakaladı beni, tuttu. Şunun tipe bak, şunun tipe bak. Gel lan burada.
Hiranur bu ne hırsı?
Seni bücürük seni. Sanırım ben kaybettim.
Evet çocuklar. Saat bayağı geç oldu.
Evet.
Artık
Birebirsiniz. Üçünüz de bir kere. Ebelendiğinize göre ortak karar verin. Hadi bakalım.
Anne.
Heh.
oylama.
Oylama yapalım.
Oylama yapın.
Violent diyenler.
Taş kağıt makas.
Neyin taş kağıt makası yanır?
Hayır, taş kağıt olmuyor.
Hadi.
Violent diyenler.
<laughs> Ne oldu lan?
<laughs> Korku evi diyenler.
Ben korkuyorum.
Neyse ki tek kaldı ve Violent kazandı.
Kepenk kaldı. O zaman bir sonrakinde de korku evine gidelim.
Tamam, bir sonrakine de bir ödül daha koyarız bence buna.
Ha, tamam. O zaman Violent videosunu ödül.
Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik.
Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın.
Sizi çok seviyoruz.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bye bye.